Hey Bihaan, sen motosikleti sabah temizlemiştin. Neden bir daha temizliyorsun?
Ne olmuş Sancay? Bir daha temizleyelim işte, sana yardım edeyim.
İçeride yardım ettiğin gibi mi? Boş versene.
Hey, neden böyle söylüyorsun? Ben hata yaptım, affet beni. Bir daha yapmam, söz veriyorum.
Erkek sözü kardeşim, biz temizleriz. Sen Thapki'nin yanına git.
Siz de yine gizli gizli bizi izleyin, değil mi?
İzlemek mi? Hayır Thapki, ne diyorsun sen? Biz oraya yardım etmek için gelmiştik.
Evet, Thapki doğru söylüyor.
Ama ne yardımı yenge?
Ne diyeyim Thapki kızım. Sen ve Bihaan sürekli kavga ediyorsunuz ya. Biz de düşündük size biraz yardım edelim dedik, anladın mı?
Ben sizin yardımınızı falan istemiyorum. Ben sizin planlarınızı çok iyi biliyorum. Önce kendimi iyi hissetmem için beni dolduruyorsunuz. Sonra da beni aşağılayıp benimle alay ediyorsunuz.
Ya, aklını mı kaçırdın sen? Biz senin abiniz. Sana bunu neden yapalım kardeşim?
Bihaan neler diyorsun sen? Ver, ver biz temizleyelim. Sen Thapki'nin yanına git hadi. Thapki'nin yanına yürü.
Hayır, ben Bihan'ın yanına gitmek istemiyorum. Çünkü ben hepinize Çin yemeği yapmak istiyorum, o yüzden.
Thapki kızım. Kızım boş ver. Olan oldu artık. Bizim yaptığımız bir hata yüzünden ikinizin arasının bozulması hiç hoş olmaz ama öyle değil mi canım?
Hayır anne, o yüzden değil. Kimseye kızgın değilim. Benim şu an çok işim var, yoksa öğle yemeği gecikecek. Ben hemen işe koyulayım.
Ne oldu?
Kendi kuyumuzu kazdık. Bir araya gelmeye geçtim, birbiriyle konuşmuyorlar bile.
Biliyorum. Hepsi bizim hatamız.
Durun. Benim bir fikrim var.
Hı?
Batki yenge, Çutki yenge, anne, babaanne herkes gelsin, yemek hazır.
Sancay abi, Aşvin abi, neredesiniz siz? Size bir kargo geldi. Tuhaf. Sanırım yine saklanıyorlar. Bu sefer onları yakalayacağım.
Burada kimse yok.
Ama Bihaan, herkes nereye gitti?
Nereden bileyim? Annem. Evet anne.
Annen değil, babaannen oğlum.
Babaanne, evdeki herkes nerede? Evde kimse yok.
Oğlum, biz bugün Balu'yu mabede götürdük. Siz biraz yalnız kalabileseniz diye. Anlıyorsun değil mi?
Babaanne. Ben babaannemin ne demek istediğini anladım. Peki sen anladın mı? Sen neden bu kadar çekiniyorsun? Ben senin kocanım ve seni seviyorum. Sana bir kez sarılabilirim değil mi? Ha?
Bihaan, bak dur, ben bak bir dakika bir dakika.
Binlerce aşk sorununun tek bir çözümü var. Ekranların vazgeçilmezi Aşk Doktoru. Evet sayın seyirciler, seni seviyorum demek isterseniz de, özür diliyorum demek isterseniz de, onu öpmek isterseniz de, ona sarılmak isterseniz de, aşk doktorunuz Rahul her zaman yanınızda. Beni arayıp sorununuzu söyleyin, hemen sorunlarınızı çözelim. Karşınızda somurtan o kişiyi ikna eder, aranızdaki mesafeleri kapatırım. En sevdiğiniz radyo kanalında sırada romantik bir şarkı var.